If the radius of a segment of wire is doubled and its length decreases by half, what factor does the wire's resistance change? Şimdi şöyle bir formül var. Resistivity equals resistance times area over length. Bu ne demek? Şöyle bir kablo olduğunda bunun e, direncini işte ya, şu materyaline bu A, şuradaki alanı, şurası A, L de şu uzunluk. Böyle direnci bulabiliyoruz. Şimdi ilk durum, ilk olarak bir R'yi yalnız bırakalım. R eşittir Rho çarpı L bölü A. Bu ilk durumdaki direnç. İkinci durumda ne yapmış? If the radius of the seg- segment of wire is doubled. Radius ne? Şu yuvarlağın yarıçapı. Bunu R'den iki R'ye çıkarmış. Alanı bu uzunluğun karesiyle orantılı. O zaman alanı dört katına çıkıyor. Yani R, R eşittir. Şu aşağıya dört A geldi şimdi. Yukarıda materyal değişmediği için şu sabit. Ne diyor bir de? Length decreases by half. Yani e, yarısı kadar azalmış. Yani yarıya inmiş uzunluğu. O zaman şuraya da L bölü iki geldi. Yani şuna işte bu R ise şu R değil. R final diyelim. Yani R son hali. E, eşittir R bölü sekiz oldu. O zaman by what factor does it change dediğine göre işte R'den R bölü sekize gittiği için cevabımız sekiz.